Bundayız 3. bölümünde. Evet. Arkadaşlar ben yanlışlıkla video çektim ama çok fazla uzun olunca videoyu atamıyorum ben. Onun için atamadım arkadaşlar video. Onun için böyle 12.000 TL falan var. Şunlarımız var. O çok kötü ama nadir. O zaman çok var arttıracağız. Dur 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 dur. Bak tam 1400 TL'ye verdim ben sana. Yani bak sana beyin yıkayıcı şey yaptım. Boşa beyin yıkayıcımız gidecek. Şu sahte arkadaşlar, bu sahte. Bunlardan. Onun için polislerimiz dürüst hala. Değişik bunları istemiyorum, ilgilenmiyorum diyeceğim ben. Güzel bir kitap bu. Kitap çok iyiymiş, alıyorum. Kitap güzele benziyor. Onun için alacağım. 15.156 paramız var. Aha. Kötüymüş ya. 8. Balık oldu, balık oluyor. Kötü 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 kötü. Onun normali var bir tane. Ne olacak şimdi orada verdiğimde? Neyim aldı ki? Adam da bana bir şey verdi. Halı verdi. Halıyı ne yapayım? Çok kötü, ilgilenmiyorum. Çok kötü, ilgilenmiyorum. Bana böyle biraz pahalı şeyler getir yani. Binlik, 10 binlik, 7 binlik şeyler getir. Oo, çok iyi. Abicim çok teşekkür ederim. Abicim sana da çok teşekkür ederim. İyiymiş. Onu ben 120 TL mi almıştım? Ben çok iyi. Yerdeyiz. Arkadaşlar. Bak. Oğlum bana biraz fazla para ver ya. Ben bunu kaç TL'ye aldım? Çok kötü. Tut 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 tut.
Şöyle restore etme kurusu. Anne yeni bir eşyaları restore etme kursuna katıldı ve yeteneklerini eşyalarından biriyle göstermek istedi.
Çok güzel bir
Şu eşyanın durumu artık daha iyi, koleksiyon masası.
Hazır mıyız?
Anlamadım. Arkadaşlar ne demek istedi bu? Şu an anlamadım. Çok iyi mi? No, ben bunu 500 TL almıştım. Aldı şey adam. Günlük kiramız geldi. Ülke çikolata olacak. Ne yapsın ta Survivor adamlar? Arkadaşlar Survivor açık.
Her ısırıkta ekstra
Ha, nasıl?
ekstra
Şu an televizyonda Survivor açık ve ülke çikolatalı veriyor. Ne yapsın? Ne tap?
Şey söyleyeyim mi?
Acıcı aç kalmışlar.
Dayanamadım. Müsaadenizle
Oo, sen zengin misin benziyorsun abiciğim. Abiciğim, abicim. Reklam izlemek bizim adetimiz olduğu için.
Hayallerimi kaybettim.
Reklam izlemek bizim adetimiz olduğu için reklam.
Burası falan. Sevgili seyircilerimiz, çikolatalı ekstra siz keyfi yaşayabilirsiniz diyorum ve çikolatalı gofrete dondurucu Survivor
Abicim karışma. <gasps> İlgilenmiyor. Topu alacağım bu sefer. Hadi neyse. İlgilenmiyorum, ilgilenmiyorum, ilgilenmiyorum. Hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Bir 12.801 TL mi oldu?
Şimdi
15.000 TL'miz vardı da bunlar 15.000 TL.
olan ödülün sahibi olun. Ve arkadaşlar
Hadi bakalım.
diyorum.
Sorunlu birisi gelsin de polis aramı düzeltmem lazım. Allah.
Arkadaşlar 90 saniyeniz var. Anlatabileceğim kadar sürede anlatmanız lazım.
<gasps> Çok iyi mi? Aldım. Bu çok iyi ama. Hadi. Ne oldu?
3, 2, 1. Buyurun.
Mesela her zaman ne yapıyorsun?
Evet.
Ne harcıyorsun? Başka şey
Çalışma yasakladı.
Aa, bizim şu anda neyimiz yok. Kendime bile selfie çekiyorum. Tamam, mesela size de neyi harcıyorsun? Çay belki. Aynen.
1.
Öğle yemeğine gider mi? Yemek yok. Öyle bir şey daha ki artık ya. Hikmet abi geçen dedi ya, benim gibi yere koysanız kavanoz gelir dedi.
Boş bulsan girersin. Eve nereye gireriz? Eve. Hayatta.
Kılıf.
Eve.
Halka.
Hayatta.
Asılı. Neyse. Arkadaşlar ben bir dalmışım televizyona. Sizler ya. Şurada bir saniye. Kusura bakmayın. Bir dakika bozuyorum. Gidelim. Oo, 3700 TL buradan. 200 TL'de ay faturamız gelmiş. Hoş gelmiş. Nasıl hoş gelmiş. Ama niye? Sonra manyak diye.
Motor çok sert.
Vallahi. Her şeyi arkadaşlar satın alıyoruz. Aylık kiramız da geldi. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? 11.000 TL'miz var. Mavi. Mavi ise oradan da çok kötü. Bunun fiyatı 800 TL. Bak daha fazla istemez. Hem ben bunu 2200 TL harcadım çocuklar.
Şimdi
Burada.
Kaçırma evlendiler. Şelale dolu
İlgilenmiyorum seninle. Ama çok kötü ya. Onun daha pahalısı olması lazımdı bence. Olması lazım. Ver bakayım. Kaç TL? 16.000 TL'miz olacak. Aylık kiramız gelmedi. Şu drone'la şu posteri satarsak zaten bizim işimiz vallahi iyi gidiyor.
Nagihan.
Bak şunu alacağım.
Yeniden değerlendiririz alırız.
Kötü, çok kötü. Oha 600 710 liraya satıyor. Yer miyim yemem. Sen yürü git lan.
Ne başka ne
Okey 101. Ülkenin 101. En güzel oldu. Evet arkadaşlar adetimiz reklamımızı izledik ve gidiyoruz. Motor açık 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 açık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 18. haftadayız. Alıyorum. Aldım gitti. Her şeyi satın aldım. Bunu adamlarım ben de almışım. 2, 4, 5 tane şey almışım zaten. Ablacığım selamünaleyküm.
Vay, ben bunu 600.
Bitti.
Ne alacaksın sen? Duruyor.
Vardı.
Duruyor 600 TL almışım. Buna para kazanmış zaten. Kötü bir saat aldım. Aynı fiyat oldu. 5 TL zararda ben 395 TL'ye mi aldım arkadaşlar ya? Neden böyle şey?
Tehlikelidir.
Adam etek giymiş sanki.
Avluda anlatacak. Ben bilmeye çalışacağım.
Ha, bizim şeyi alacak.
Geç bakalım.
Tamam. Polisle aramızı bozdum arkadaşlar. Polisle aramızı artık bakalım nasıl.
Bunları Tamam.
Şüpheli mi? Şüpheli.
Dua etmek. Bir. Bilmem ne için oyna, orman için oyna, bizim için oyna. İki. Dün ne gösterdi?
Ne bu ne ya? Dur.
Göstermek.
Bu ne abi?
İyi mi? İyi iyi iyi.
Ne?
Sevap şey.
Kışın ne ile eğleniriz? Ondan sonra ıslatırız böyle birbirimizi.
Evet.
Sercan evlendi mi? Kız arkadaşıyla. Evlendi. Evlenmeden önce ne olur? Nikah. İşte
Arkadaşlar. Arkadaşlar her şeyi satın alacağım. İki ne gelirse alıyorum ama çok kötü.
Doğru değil.
Kaç TL'miz var? Ay kaç tane eşyamız var biliyor musunuz? 6 tane.
Sonraki isimler.
3, 4, 5, 6 tane gerçekten de. Adam yanında bir şey olmuyor. Abiciğim. Bak bunun fiyatı 355 TL. 50 TL kârdayım ben bunu.
Şey var, bisiklet var.
İğrenmiyorum. Ablamın elinde sigara vardı ama yani.
Bir şeyler var.
Olmuyor. 600 TL. Ablacığım sigara kesilmek için.
Hayatın Gezegen en yakın Mars.
Nasıl ya? Hah, markette.
Onun öyle bir
Oo, parfüm ne kadar para? 500 TL'de.
Bugün oyunda şeyde arabada nerede arabaya bindik ya. Nerede oturup ben nerede oturuyorum?
Aman yeni bittin.
İlk
Şeyimiz var, şurada şeyimiz var, şurada şeyimiz var. 4 tane eşyamız var.
Doğru iki. Geçen gün oyunda Hikmet ne yaptı?
Çok güzel.
Bıraktı gitti ya. Ne yaptı? Bitti. Çekilmek.
Evet.
Çekilmek. Bak herkes sustu. Tamam devamlı
<laughs>
Gönüller takımıyla iki Sıradaki ikili.
Şöyle. Bu da ilk defa gördüm. Çok pahalı. Süper, teşekkür ederim. Bir de ben teşekkür ederim de. Karalama. Bana ne oluyorsa ne oldu be. Sen karalanmana başlarım şimdi. Zaten video çok fazla oldu.
O yüzden
Oh, tamam.
sizler bir ikilisiniz zaten.
Arkadaşlar.
Gençle başlayacağız.
Ay tuttum lan. Ana ablacığım. Hayır. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız ben video atınca haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz ve.